Sabri Sarıoğlu, Galatasaray'ın modern dönem hafızasında hem saha içindeki dinamizmi hem de camiayla kurduğu güçlü duygusal bağ sayesinde özel bir yere sahip isimlerden biridir. Florya'nın altyapısından yetişerek A takıma uzanan kariyer hikayesi, onu uzun yıllar boyunca kulübün içeriden çıkan temsilcilerinden biri haline getirirken, sağ bek, orta saha ve kanat gibi farklı pozisyonlarda görev alabilmesi çok yönlülüğünü gösteren önemli bir özellik olmuştur. Mücadele gücü, yüksek enerjisi, bitmeyen koşuları, zaman zaman sürpriz katkılar yapan hücum bindirmeleri ve gerektiğinde liderlik rolünü üstlenmesi, Sabri'yi taraftarın gözünde savaşçı, inatçı ve formanın hakkını veren bir karaktere dönüştürmüştür. Kariyeri boyunca inişli çıkışlı dönemler yaşasa da formayı her aldığında takıma ruh katması, büyük maçlarda gösterdiği direnç ve tribünlerle kurduğu samimi ilişki, onu Galatasaray'ın sembol oyuncuları arasına yerleştirmiştir. Kaptanlık bandını taşıdığı sezonlarda takımı sahada motive eden, genç oyunculara örnek olan ve kulübün aidiyet kültürünü temsil eden Sabri, zamanla hem camianın hem de futbol severlerin hafızasında Galatasaray ruhunu tanımlayan figürlerden biri haline gelmiştir. Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra dahi sarı kırmızılı taraftarın sevgisini koruyan Sabri, futbolculuk kariyeri boyunca gösterdiği sadakat, mücadele ve kulübe bağlılık sayesinde, başarılar kadar karakterinde önem taşıdığı futbol hikayelerinden biri olarak anılmaya devam etmektedir.